Bazı terslikler buradan çıkmak sağlayacak mı?
Nasip etmeyebilir.
Git şunu kapı karısı kapat arkadan.
Ben niye kapatıyorum ya?
Abi bir işe yarar ama ya.
Ne? Ne oldu orada? Ben göremedim.
Şerefsiz! Teyze!
Bir tane daha var.
Ölüyordum korkudan.
Kadınmış. Ne alakası var? Gitmem.
Ben gitmem.
Gitmem. Ceyda gidiyor.
Ceyda sen... Hayır aşkım sen gidiyorsun. Sen gidebilirsin.
Nasıl onu cebime atmadım ya?
Senin üzerinde değil mi o? Ver ver. Ya Ceyda.
Aşkım şuraya mı olsana bari ya.
Aşkım korku evinde bunu dileyemez.
Döner deme, acıktım, sabah sabah kaldırıp getirdiniz bir de.
Zebani arada çişini mi yapıyor? <laughs> Bak kafam çok gidik.
Böyle Panda Tayfun yazıyor burada ya.
Fırat'ı kurtarmak için oyunun başına dönecekmişiz. Sen ne diyorsun? Ben şuradan çıkıp kurbağa ne?
Dönmesek bence
Kurbağa ne?
Yapmayın Ceyda.
Ben ne uğraşıyorum senin kocanı kurtarmakla ya?
Hayret bir şey ya.
Kime atarlanıyorsun?
Artık sinirlenmeye başladım oğlum. Korkunun da dozajı var.